Geldim ikinci şıklarıma. Şöyle bir bakıyorum. Turn down ne demekti? Turn down hocalarım reject ediyorum, refuse ediyorum. Bir şeyi reddetmek anlamında kullandığım yapıydı. Şimdi call off yapısı ne demek? Off'lu edatla off'lu phrasal verb'lerim neler? Önemli mi? Önemli. O zaman onları şuraya bir yazayım. Şimdi off yapısı prep sorusunda da karşımıza çıkacak şıklarda. Phrasal verb içeriğinde off olan yapılar da çok kullanılır. Off olan yapı bize hatırlarsanız eğer ya bir uzaklaşma ya da bir olumsuzluk anlamı katardı zaten. Ee, switch off yapıyorsun, bir şeyi kapatıyorsun. Olumsuzluk anlamı. Call off eşittir cancel, iptal. Şimdi iptal etmek anlamı da aslında kendi iç anlamında olumsuz bir kelimedir. Peki leave out yapıyorsan bir şeyi put out ediyorumdur. Put out etmek, leave out etmek bir şeyi ya da take out ediyorumdur. Hariç tutmak anlamında kullanılır. Hariç tutmak eşittir neye eşit? Exclude anlamına. İçeri almamak, dahil etmemek, hariç tutmak olarak kullandığımız bir yapı. E kendi iç yapısında bir şeyi hariç tutuyorsun, dışlıyorsun, dahil etmiyorsun. Bu da bir nevi olumsuz bir anlam mı? Olumsuz bir anlam. Şimdi kelime sorularını çözerken yüzde doksan soruda taktiksel yaklaşımda bizim önceliğimiz ne olur? Bu yüzde yüz kesinlikle böyle olacak değil. Taktiksel yaklaşım olarak bakalım. Şimdi Adana, Bursa, Ceyhan'a öncelik verme diyor. Çünkü üçü de olumsuz bir kelime. Üçü de olumsuz olduğu için ben burada Denizli ve Edirne'ye bir öncelik veririm. Denizli ve Edirne'ye baktığımda da account for çok önemli bir kelimemiz. Şimdi account for yapısı en son yapılan E Y D S'de de yanlış hatırlamıyorsam doğru cevap olarak gelmişti. Üç anlamı var. Bir, oluşturmak anlamında kullanılır. İki, açıklamak anlamında. Evet, açıklamak olarak gelmişti. Onun dışında bir de sorumlu olmak anlamı vardı. Üç anlamla karşımıza çıkan bir önemli kelime. Peki go through, get through ya da pass through. Go through, get through, pass through olarak karşımıza çıkan bu üçlü revaçta olan kelime grubu. Kolay kolay doğru cevap olmuyor ama şıklarda çok kullanılıyor phrasal verb sorularında. Geçmek, bir bölgeden gerçekten geçmek anlamında ya da kötü bir dönemi geçirmek, atlatmak anlamında kullanılan yapılardır hocalarım. Diyor ki belirli sosyal faktörler such as diyerek örnek vermiş. Who you are talking to, kiminle konuşuyorsun ve the function or topic of discussion, tartışmanın konusu ya da işlevi. Ne yapar? Şimdi bu belirli faktörler. Aslında benim cümlemin öznesi belirli faktörler such as diyerek iki virgül arası örnekleme vermiş. Yani kimle konuştuğun, konunun ne olduğu ve işlevi ne olduğu gibi belirli faktörler, sosyal faktörler dil tercihini birçok farklı konteks bağlamda dil tercihini geçer geçirir mi? Dil tercihini oluşturur mu? Dil tercihinden sorumlu mu? Dil tercihini açıklar mı? Burada doğru cevabın ne olacak? Dil seçimini, dil tercihini oluşturur demek daha doğru cevap olur. Doğru cevabım o yüzden direkt Denizli oluyor. Zaten şıkta account for varsa eyvah eyvah dikkat edin oraya.